O zaman bir soruyla defalarca uğraşmayı bırakıyoruz. Hele ki denemede bir dakikadan iki dakikadan çok o soruyla uğraşmayacağız. Ne yapacağız peki? O soruyu işaretleyeceğiz. Nokta koyacağız, bir şey yapacağız. Onları en son ya fotoğrafını çekip ya e, kesip ya yazıp çalışılacak soru seansı diye üçüncü taktiğimiz var. Bir saat ayırıp bir gün içerisinde çalışma rutininiz içerisinde bir iki saat ekleyerek o çalışma saatinde bu bilgileri tekrarlayacaksınız. Bu olay bu kadar basit. Onları tekrarladığınız zaman çok fazla kafanıza yerleşmiş olacaklar. Bilmediğin, kararsız kaldığın sorular aslında senin eksiklerini gösteriyor. Onun için bu sorular çok değerli. Pareto prensibi diye bir şey var. seksene yirmi kuralı diye de geçer. Çok küçük sebepler, küçücük sebepler çok büyük sonuçlara sebep oluyorlar. Yani küçük sebepler, bazı küçük sebepler çok büyük, çok daha büyük, çok daha büyük. Yani küçücük sebepler, küçücük sebepler koskocaman sonuçlara etki edebiliyor. Çok küçük sebepler çok büyük sonuçlara yol açabiliyorlar. Sebeplerle sonuçlar arasında dengesizlik var. Konumuzla ilgisi bir konuda on tane bilgi var. Ve sen bu on tane bilgiden dokuz tanesini biliyorsun. Oradaki sadece bir tane bilgiyi tam olarak bilmiyorsun onu da. O soru karşına geldiği zaman o bir tane bilgi sana sorulmuş oluyor ve o soruyu doğru yapamıyorsun. E sen bu konuyla ilgili o kadar çalıştın, aylardır, senelerdir uğraşıyorsun ve o konuyla ilgili ya da yüz tane bilgiden doksan beş tanesini biliyorsun, sadece beş tanesini bilmiyorsun ve o beş taneyi bilemediğin için o soruyu doğru yapamıyorsun. O zaman bizim çalışma yöntemimizin temel felsefesi bu beş tane soruyu tespit ediyor olmak. Yani yüz tane bir konuda bilgi varsa, senin bilmediğin beş tane bilgi varsa sadece sen test çözüyorken o beş tane bilmediğin bilgiyi tespit etmek için soru çözüyor olman lazım. Yani direkt odak noktan yapamadığın, bilmediğin sorular, bilgiler, bilgileri tespit etmek olmalı. Çünkü eğer ki sen bu doksan beş tane bilginin yanında olan o beş tane bilgiyi de öğrenirsen net bir şekilde, yani bir konuyla ilgili çok küçük spesifik ayrıntıları, nüans bilgileri çok iyi bir şekilde öğrenirsen o konuyu tamamen iyi öğrendiğin için o konuyla ilgili gelebilecek her soruyu yapabilecek hale geleceksin. Bilgi ve becerin o kadar artacak ki her soruyu hiçbir kaygı olmadan üzerinde, hiçbir baskı olmadan hatasız bir şekilde, doğru bir şekilde çözeceksin. Tespit etmen gereken kısım üç beş tane bilmediğin nüans bilgi, ayrıntı. Bunları da öğrenmenin tek yolu, bunları da tespit etmenin tek yolu soru çözerken kuşku duyarak çözdüğün, emin olmadan çözdüğün bilgileri bulmak. Hata yaptığın sorularda, emin olmadan çözdüğün sorularda, boş bıraktığın sorularda bu bilmediğin ayrıntı, nüans, altın değerindeki bilgiler gizli. Bu bilgileri tespit ediyoruz. Bunların direkt üzerine gidiyoruz. Direkt bu bilgileri öğreniyoruz. Eğer ki bu bilgileri öğrenirsek yüzde yüz başarıya ulaşmış olacaksın. Eğer ki bu bilgileri tamamen netleştirip sınava bunları bilerek gidersen sınavda yüz tane soru bile gelse, bin tane bile soru gelse hepsini doğru yapacaksın. Çünkü bilgin tamam olmuş olacak. Ama eğer ki bu bilgileri görmezden gelirsen, inkar edersen bilmediğini kabul etmezsen o zaman her o soru geldiği zaman kafanda bir kaygı olacak. Ve o soruyu ya doğru yapacaksın ya boş bırakacaksın ya da o soruda üç beş dakika kaybedeceksin. Bir kere doğru yapsan bir daha geldim yine kafanda bir e, kaygı oluşturmuş, yine kafanda bir belirsizlik oluşmuş olacak. Yine o, o soruda takılmış olacaksın. O zaman takılmak yerine tespit ediyoruz. Direkt bunun üzerine yöneliyoruz. Direkt bunu oturtturuyoruz. Böyle yaparsak çok hızlı bir şekilde ilerliyor olacağız. Önümüzde hiçbir baskı, hiçbir sorun kalmamış olacak.